Bismillahirrahmanirrahim. Bu ses nereden geliyor? Akıncılar sefere mi çıktı yoksa? Bu müzik, ya bu kapatın bu müziği, ben bu, bu müzikle gaza gelirim bak, sefere giderim. Viyana kapılarından toplarsınız beni, yemin ediyorum. Bu müzik benim şanlı ordumun şanlı müziklerinden biridir. Sevgili dostlar, biz bu arada bu müzikle beraber bir şanlı Türk ordusu tarihi konuşalım mı? Bizim ordumuzu kim kurdu? Ordumuzun kuruluş aşaması, nerelerde nasıl hizmetlerde bulundu? Biz bunu konuşalım mı? Atatürk diyor ki, askere düşman olan düşmana asker olur. Sevgili dostlar, biz bugün dört yüz kilometre uzunluğunda Çinlilere set yaptıran Metehan'ın askerini, biz bugün Anadolu'yu yurt yapan Alparslan'ın askerini, biz bugün Sivastopol kalasını, biz bugün Kanice Kalesi'ni, biz bugün Viyana kapılarına kadar Müslüman yurdu yapan Osmanlı askerini, biz bugün Cumhuriyeti Yunanlılardan, İngilizlerden, Fransızlardan, İtalyanlardan söke söke bu toprakları alan ve vatan yapan ordumuzu konuşacağız. Biz bugün akıncıları, biz bugün delileri, biz bugün cebecileri konuşacağız. Deliler burada olacak, cebeciler burada olacak, akıncılar burada olacak. Bütün hepsi gönlümüzde olacak. Dostlar, Türk kültüründe bir kavram vardır. Yanlış bir kavram. Cumhurbaşkanlığı logosuna kadar girmiş yanlış bir kavram. Yani bir yanlışı çok fazla kişi kullanınca o yanlış doğru olmuyor. Yanlış çok kullanılmış oluyor o kadar. Nedir o yanlış? Cumhurbaşkanlığı logosunda, forsunda olan yanlış on yedi tane yıldız, on altı büyük yıldız, ortasındaki şanlı Türkiye Cumhuriyeti yıldızı. Yani biz on altı devlet kurduk, ahanda bu on yedincisi. Adama derler ki devlet kurmak mühim değil, yaşatamıyorsun kardeşim derler. Öyle değil. Biz tek bir devlet kurduk. O devletin de adı Türk Devleti'dir. Bunu da Metehan kurmuştur. Milattan önce iki yüz dokuzdur kuruluşu. Onun dışındakiler ise bu devlete, bu millete, bu topraklara, bu kültüre, bu tarihe hükümranlık eden hanedan aileleridir. Bu bazen Karahanlılardır, bazen Gazneliler, bazen Selçuklu, bazen Osmanlı, bazen Uygur, bazen Göktürk. Ama devlet her zaman tektir. Hüseyin Nihal Atsız'ın Türk Ülküsü kitabını okuyanlar devlet kavramının ne kadar kutsi ve ne kadar önemli olduğunu, bir devlet yıkıldığı zaman da bütün her şeyin yıkıldığını daha iyi anlayacaklardır. Biz devlet ile hanedan arasındaki sosyolojik farklılığı anlayamadığımız için her hanedan değişiminde devleti bir daha kurmuş gibi oluyoruz. Selçuklu devleti diye bir devlet yok ki yıkılsın. Devleti Ali Osman dedi diye biri de o devletin adı Devlet Ali Osman olmaz. Devlet Türk devletidir ve bu topraklara hakimdir. Osmanlı da o devlete hakim olan ailenin ve hükümranlığın adıdır. Bu devleti kuran Metehan'dır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ordusunda askerlik yapanların göğüslerinde bulunan brövelerde bin dokuz yüz altmış üç yılı itibariyle bir tartışma başladı. Zira orada bin üç yüz altmış üç yazıyordu. Şimdi bir dakika, yanlış söylemiyorum. Bazı dostlarımız olur mu öyle şey? Orada M Ö iki yüz dokuz yazıyor, yanlış biliyorsun diyecekler. Hayır hayır. bin dokuz yüz seksenlere kadar öyle yazmıyordu. Hikayeyi gelin en baştan konuşalım. Takvimler bin dokuz yüz altmış üç tarihini göstermektedir. Yeniçeri Ocağı'nın resmi anlamda kuruluşunun altı yüzüncü yılını kutlamaları vardır. Hüseyin Nihal Atsız, bakın beğenin beğenmeyin. Beğenmeyenler de zaten dini taraflarını beğenmeyeceklerdir. Hüseyin Nihal Atsız benim için örnek bir yazardır, örnek bir idealisttir fakat dini taraflarını bir tarafa koyuyorum. Dini düşüncelerini ben de beğenmiyorum. Yani Bozkurtların Ölümü, Bozkurtlar Diriliyor, Deli Kurt gibi kitaplarını oku, Ruh Adam kitabını eleştir. Tamamen başka bir şeyden bahsediyorum. Adamın edebi formatından bahsetmiyorum. Diyor ki Hüseyin Nihal Atsız, bu ordu bin üç yüz altmış üç tarihinde Osmanlı tarafından kurulmadı. Türkiye Cumhuriyeti'nin Türk Silahlı Kuvvetleri Yeniçeri ile beraber başlamadı. Biz milattan önce iki yüz dokuz tarihinde Metehan tarafından kurulan ve profesyonel bir biçimde şemalanmış, teşkilat dizilimi yapılmış bir ordumuz var. Bu ordunun başlangıcı bin üç yüz altmış üç değil, M Ö iki yüz dokuzdur der. Bu arada milattan önceden bahsediyorum. Metehan babası Teoman'ı saf dışı ettikten sonra bölgede bulunan birbirinden bağımsız bütün Türk boylarını, Türk klanlarını, Türk beyliklerini, aşiretleri artık ne diyorsanız toplamış, Türk topluluklarını toplamış ve bir devlet kurmuştur. Bu devletin adı Hun Türk Devleti'dir. Bu devlette bir ordu lazımdır. O güne kadar var olan, hani her Türk asker doğar var ya, bugünkü demokratik Türkiye'de ben buna katılmıyorum. Ben önce Tuzla'da, sonra Foça Jandarma Komando Tugay Komutanlığı'nda ve en son Van Jandarma Asayiş Kolordu Komutanlığı'nda askerlik yaptım. iki yüz yetmiş üçüncü dönem asteğmenim. on altı ay asteğmenlik yaptım. Bedelli falan yapmadım ha. Ya bedelli yapmadım ben. on altı ay askerlik yaptım. Şimdi ben niye girdim bu konuyu, unuttum ben bunu ya. Ne diyecektim ben burada? Ha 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 tamam, her Türk asker doğar. Öyle bağırıyorduk biz. Tamam. Biz Tuzla'da, Foça'da ya da Van'da şöyle bağırıyorduk. Her Türk asker doğar. Her Türk asker doğar. Bu klasik asker yürüyüş adımıdır. Ben bunu söyledim. Katılmıyor olsam da söyledim. Hayır efendim, ben asker doğmadım, ben öğretmen doğdum. Hayır efendim, ben asker doğmadım, ben doktor, avukat doğdum diyebilir bir insan. Fakat Metehan'dan önce ya da Osmanlı Devleti'nin o ilk zamanlarında, Osmanlı Devlet dedim, standart nizama göre konuşuyorum. Devlet-i Ali Osman'ın ilk zamanlarında herkes askerdir ama aynı zamanda herkes ne bileyim nalbanttır, efendim çiftçidir, atları vardır, hayvancılık yapar vesaire. Barış zamanında herkes kendi işini yapar, savaş zamanında herkes toplanır ve askerlik yapar. Biz bu kavrama ordu millet anlayışı diyoruz. Herkes hem millettir hem ordudur. Metehan diyor ki bırakın bu zırvayı. Böyle bir şey olmaz. Bana ne nalbanttan, bana ne at tımarlayıcısından, bana ne ıspanak ekenden. Ben askerimi sıfırdan alır yetiştiririm, onun ölüme giderim diyor. Ve asker, profesyonel, maaşlı askeri tertibatı kuruyor. Bir kişiye er denir diyor. Bir kişiye er. Sonra on tane eri yan yana getiriyor. Diyor ki bak bu ondur. Yani bugünkü anlamda mangadır. Başındaki adam da on başıdır. Sonra buraya getiriyor. Bak on tane on kişiye de yüz kişi denir. Başındaki adama da yüz başı denir. yüz tane her birinin başında yüz başının bulunduğu on kişilik desteğe de bin kişi olur. Başındaki adama da bin başı denir. Bin tane ona da on bin başı ya da tümen başı denir diyor. Bir, on, yüz, bin, on bin. Bugünkü çağdaş iki bin yirmi yılının Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şeması da böyledir. bir, on, yüz, bin, on bin biçiminde gider. İşte bu tertibatı, bugün bizim kullandığımız bu tertibatı kuran insan Metehan'dır, onluk sistemdir. bin dokuz yüz altmış üç tarihinde Hüseyin Nihal Atsız çok uğraş verdi. bin üç yüz altmış üç Yeniçeri Ocağı ile ne alakası var Türkiye Cumhuriyeti ordusunun? Bizim ordumuz milattan önce iki yüz dokuzda kurulmuştur. Bizim ordumuz iki bin iki yüz yıllık köklü ve kadimdir der ve bunu bin dokuz yüz yetmiş üçte T B M M'ye soru önergesi olarak sokar. bin dokuz yüz seksen döneminin askeri darbe sistemi Hüseyin Nihal Atsız'ı haklı bulur ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başlangıcını bin üç yüz altmış üç değil milattan önce iki yüz dokuz olarak koyar. İşte milattan önce iki yüz dokuz tarihinde kurulan o şanlı ordu Çin'e sefer yaptı. Çin, Çin. Sevgili dostlar, Çin inanılmaz bir hikaye. yüz binlik bir ordusu bulunan Çin'e karşı beş on binlik askerle beraber savaşan Metehan Çin'i yendi ve kocaman bir Çin Seddi yaptırdı. Ne kadar söyleyeyim mi? Çin Seddi İstanbul'dan Ankara'ya kadar dört yüz küsur kilometre. Peki biz bunu aşabildik mi? Aştık tabii. Nasıl aştık? Üstten çıkamayacağımıza göre bu Türk'ün azmidir. Çin Seddi'nin paralelinde solunu alarak yürümüşler, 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 günlerce yürümüşler. Seddin bittiği noktayı bulup oradan içeriye girmişler. Bu Türk'ün azmidir. dört yüz kırk kilometre yol yürüyen bir asker Çin'e girmiş ve Çin'i fethetmiştir. Fakat O kadar devasa bir kalabalık ki bu milyonluk yığın bu on binlik Türk birliğini, Türk obasını, Türk milletini bozar demiş Metehan. Türklerin Çin içine girmelerini engellemiş. Zira kendisinden bin üç yüz yıl, hatta bin beş yüz yıl yok ne diyelim bin iki yüzler, bin dört yüz yıl toparlayalım. bin dört yüz sene sonra yaşayacak olan İbn Haldun mukaddimesinde şöyle söyler. Baskın ve çoğul kültür, zayıf ve az kültürü hegemonyası altına alır ve onu yok eder. Az olan Türk kültürü, çok olan Çin kültürü karşısında ezilmesin, eğilmesin ve yok olmasın demiş. Çinlileşmemizi engellemek için Çin'e girmemizi engellemiş. Bir de şöyle bir söz var. Vallahi kaynağını sormayın, bilmiyorum ama muhteşem bir söz. İnşallah da doğrudur. Doğru değil diyenler de var ama ben doğru olduğuna inanmak istiyorum. Gönülden inanmak istiyorum. O nedir? Metehan beş bin on binlik orduyla yüz binlik Çin ordusunun karşısına çıkmış. Tepeden o orduyu görmüş. yüz binlik bir ordu. Arkasına baktığında beş bin kişilik bir orduyu görüyor. Vezirleri, yanındaki yardımcıları, hanım demiş, ne düşünüyorsun? Bu kadar kalabalık Çin ordusu karşısında. Yani korktun mu demek istemişler. İlk ata olan Metehan onlara bakmış ve demiş ki ne düşüneceğim? Ben bu kadar Çinliyi nereye gömeceğim? Onu düşünüyorum demiş. İşte bu ordumuzu kuran büyük iradedir, büyük kahramandır. Bu ordu Karahanlıları kurdu, Göktürk'ü kurdu. O Göktürk öyle bir Göktürk ki kendilerini Ergenekon ovasına hapsetmiş olan Çinlilere karşı tam kırk kişiyle Kutluk Bilge Kağan'ın akrabalarından Bumin Kağan'ın birinci Göktürk devletini kuran, birinci Göktürk hanedanlığını kuran, yani Bumin Kağan'ın torunlarından olan Kürşat, kendisinden sonra ikinci Köktürk devletini kuracak olan Kutluk Kağan'ın da akrabası olan Kürşat kırk kişiyle, vallahi bu Rambo değil, Rocky değil, bu Amerikan Hollywood film sektörünün değil. Ha bir şey söyleyeyim bu arada. Köktürkler, Külteginler, Bilge Tonyukuklar, Bilge Kağanlar, Kürşatlar Amerika'nın ataları olsaydı ne filmler yaparlardı. Tam kırk kişiyle Çin sarayına giderken bir kişi vazgeçmiş, otuz dokuza düşmüşler. Hava yağmurluymuş, yolda bir çobanı görmüşler. Çoban nereye demiş, Çin'e baskına gidiyoruz demişler. Ya kırk kişisin, etin ne budun ne? kırk kişi Çin'e baskına gidiyoruz demişler. Demiş ki çoban, vallahi ben de gidiyorum. Beraber gitmişler. Sarayı basmışlar. Çin kralını, hükümdarını sarayın yatak odasında bulamamışlar. Ama Türklerin saraya girdiğini anlayan muhafız alarmı çalmış. Bir anda ortalık karınca gibi Çin askeriyle dolmuş ve Kürşat ve yanındaki otuz dokuz kahraman, toplam kırk kişi Sabaha kadar Çinlilerle vuruşa vuruşa artık kollarında kılıç kaldıracak derman kalmayıncaya kadar savaşmışlar ve sonunda ölmüşler. Fakat bu başarısız darbe girişimi ardından Ergenekon Ovası'nda mahkum hayatı yaşayan Türkler arasında dalga dalga yayılmış ve büyük bir halk harekatı olarak ikinci Göktürk Devleti'ni kurmuşlar. Bu ordu, Metehan'ın kurduğu ordu Uygur'u kurdu, Kırgız'ı kurdu. Bu ordu Karahan'ı kurdu, Gazelleri kurdu. Bu ordu Selçuklu'yu kurdu. Bu ordu Osmanlı oldu, Viyana kapılarına kadar gitti. İnanılmaz bir ordu. Yıldırım Bayezid Han. Bu arada bir şey söyleyeyim. Bugün bize Amerika, Almanya, Fransa, Hollanda, İsrail, adamdan sayacak olursak Yunanistan ve daha irili ufaklı bir sürü devlet ittifak olmuş bize vuruyorlar ya. Avrupa Birliği'nde, Birleşmiş Milletler'de, orada burada şurada. Sevinin. Tarih tekerrürden ibaret olsun inşallah. Biz Niğbolu Meydan Muharebesi'nde dokuz devlete karşı savaştık. Biz Varna Savaşı'nda altı devletle aynı anda savaştık. Fatih Sultan Mehmet Han on altı yıl boyunca yirmi beş devlet ve ordu ile savaştı. Mohaç Meydanı Muharebesi dünya savaş tarihinin en kısa ve en kanlı savaşıdır. yüz yirmi bin kişi öldü. Orada yedi tane devlet ve ordu ile savaştık. Biz tarih boyunca hani meşhur bir resim var ya, biz tek siz hepiniz. Biz hep öyle olduk. Biz tek, onlar hepsi. İşte bu şanlı ordu bozulmadı. Bu şanlı ordu sekteye uğradı. Bu şanlı ordu kılık değiştirdi, kıyafet değiştirdi. Fakat bu şanlı ordu hala devam ediyor. Eğer biz bugün burada bu kameralar ve ışıklar eşliğinde rahat rahat, özgürce başımızdan düşman uçaklarının geçmesinden korkmayarak bu ülkede rahat rahat yaşıyorsak, bu programın bitmesinden sonra ben arabaya atlayıp evime gideceksem, önce Allah'ın, sonra benim sınırlarımı düşmandan koruyan şanlı ordumun sayesindedir. Emniyet kuvvetlerinin sayesinde biz bugün bu kadar rahatız. Allah orduma zeval vermesin. Allah ordumun bileğini kuvvetlendirsin. Birileri diyor ki ordu satılıktır. Ordu satılıktır diyen satılıktır. Atatürk'ün dediği gibi askerine düşman olan düşmana asker olur. Son sözümü bir Türk atasözü ile bitirmek istiyorum. Türk balası kurt olur, bastığı yer yurt olur. Bize katılıyorsanız da veya katılmıyorsanız da her şeye saygımız var. Lütfen yorum olarak düşüncelerinizi aşağıya ekleyin. Bir de şurada bir yerde beğen butonu var ya, hadi bir de ona basın. Allah'a emanet olun.